E, merhaba, ben Hakan Gül. Bugün niteliklerle çalışma e, projesini yapacağız. E, proje N on diye başlıyor. Ben onu önceden indirdiğim için indirmeye gerek yok. Direkt uygulamaya geçelim. E, katmanı heh, açalım bu şekil. E, şimdi bas, basalım buraya. Herhangi bir noktaya basınca o noktanın e, şeylerini, bilgilerini bize veriyorlar. Şimdi tekrar şeye dönelim. Tamam. Heh, buradan tabloya basacağız. Burada e, nüfusu e, nüfusu bize veriyor Pop, Pop Max'tan. Basalım tabloya. Gördüğünüz gibi bak Pop Max. Sağ yapalım. Heh. Pop Max'a basalım. İşte buradan verileri veriyorlar. Bize nüfusu veriyorlar. Burada e, nüfusu bir milyondan fazla olan e, yerler. Çıkalım buradan. P harfine. Buraya kopyalıyoruz. Tamam, kabul edelim. Çıkalım. İşte bu gördüğünüz yeni sarı yerler e, bir, nüfusu bir milyondan fazla olandır. Tekrar girelim. Yaptık zaten bunları, geç. Heh, bu da e, nüfusu bir milyondan fazla olan e, başkent, başkentler. Tamam. Burayı da kopyalayalım. Ayarlayalım. Heh, bak gördüğünüz gibi azaldı. Az önceki şehirlerde, bu da e, başkentler. Tekrar gidelim. Tamam, biz tekrar şeye dönelim biz. Uygulamamıza kabul edelim. Buraya nüfus yazalım biz. Tamam. Hepsine şimdi şey yapacağız. Sadece ismi açacağız. Name. Kabul edelim. Tamam, bu kadar. Bu kadar. Bakın sen.